Spor haberleri Foto Galeri Yüksel Yıldırım, Fenerbahçe'den transfer ediyor. Resmi teklif yapıldı, kısa süre içinde netleşecek. Musaba'yı Fenerbahçe'ye kaptıran Samsunspor'da Başkan Yüksel Yıldırım, sarı lacivertlilerden transfer yapmaya hazırlanıyor. Yüksel Yıldırım'ın tecrübeli isim için Fenerbahçe'ye resmi teklifini ilettiği ve transferin kısa süre içinde netlik kazanacağı belirtiliyor. İşte detaylar, Yüksel Yıldırım'dan Fenerbahçe'ye resmi teklif. Fenerbahçe'nin Samsunspor'dan Anthony Musaba'yı transfer etmesinin ardından Karadeniz ekibinden karşı atak geldi. Başkan Yüksel Yıldırım, Sarı Lacivertlilerin deneyimli ismi için resmi teklifini sundu. Samsunspor, İrfan Can E Yumuşak G R I B A Y A T I N peşinde, Musaba sonrası Samsunspor'da Fenerbahçe'den transfer yapmaya hazırlanıyor. Erdem Açıkgöz'e göre Kırmızı Beyazlılar, İrfan Can Eğribayat için Fenerbahçe'ye resmi teklifini sundu. Samsunspor ile Fenerbahçe arasındaki İrfan Can Eğribayat temaslarının kısa süre için netlik kazanmasının beklendiği aktarıldı. İrfan Can Eğribayat için başta Legia Varşova olmak üzere bazı Polonya ekipleri devreye girmiş ve Fenerbahçe'ye teklif sunmuştu. Sarı lacivertlilerin 27 yaşındaki kaleciyle 2027 yazına kadar sözleşmesi bulunuyor.